Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Herkese iyi akşamlar. Bugün Eylül'le beraber e, dondurma deneyi yapacağız. Değil mi Eylül'cüğüm?
Evet.
E, burada dört tane tabağımız var. Birinci dondurmaları birinci tabağa, ikincileri ikinciye.
Evet. Üçüncüleri üçüncüye, dördüncüleri dördüncü, dördüncüye koyacağız.
Evet, şimdi e, deneyimizi dondurmalarımızın paketlerini açarak ve onları yiyerek test edip başlıyoruz.
Yani böyle hepsini yemeyeceğiz. Tadına bakacağız ve ona göre burada dört tane tabağımız var.
Evet.
Onların içine yerleştireceğiz.
Mesela ben Magnum'un fıstık ezmesiyle başlıyorum. Ben de başlayabilirsin ben dondurmalarda tadına. Ben bunu dördüncüye koyuyorum.
Ben de şunu aldım. Şöyle. E, anneminkisi Magnum fıstık ezmesi.
Hı hı.
Şöyle ben şöyle şimdi yırtıldı ama göstereyim.
Hı hı. Şöyle yapalım.
Ama benimkisi de kedi. Şöyle göstereyim. Tam da kötü tarafından açmışım. Anne sen de başlayabilirsin.
Tamam.
Hmm. Ben bunu üçüncüye koyacağım.
Ben de bunu üçüncüye koymak istiyorum.
Ama ben şimdi bunu aldım.
Bir ne yediğinizi söyleseniz biz.
Eylül doğru söylüyor. Biz yediğimizi istemiyoruz ki.
Yani neyi beğenmedin? Çikolatalı mıydı? Neyi, neyi üç numaraya koydunuz ki?
Mesela biz BİM'den, yani şimdi burada aslında hem pahalı dondurmalar hem de ucuz dondurmalar var. Öyle söyleyelim. Biz bunları BİM'den aldık. BİM'in e, Bugido markasından aldık. Bunlar da Algida'nın Magnum dondurmaları. Şimdi biz Algida,
Bir onlara toplamda ne kadar para verdiniz?
biz normalde,
Yani bunlara çok böyle pahalı gibi duruyor sanki, çok para vermişsiniz gibi ama
evet şöyle söyleyelim. Biz Bugido olarak bunları aldık. Bu ve şu iki dondurmaya altı seksen beş, altı lira seksen beş kuruş ödedik.
Evet.
Bunlar e, e, baş, biz ayrı ayrı marketlerden aldık.
Hı hı.
Çünkü e, hepsinde az az.
Magnum miniler var orada.
Evet, Magnum minilerde bilindiği üzere hepsine
Evet, orada az olduğu için biz Magnum paketlerinden aldık.
yirmi liraya geçmedi o zaman.
aynen öyle.
Şimdi benim şöyle Adora diye bir pakette var şöyle. Ben bunu ikinci bin.
Bim'in dondurması. Hı hı.
Ben de bunu e, ikinci içine koydum.
Yine Bim'in dondurmasını açıyoruz biz. Ee, çilek, limon, böğürtlen denilen üçlü bir dondurması var böyle.
Biraz erimiş.
Hı hı. Bunlar biraz daha meybuzu andırıyor. Gayet güzel bir dondurmaymış. <laughs> Yemeğe doyamadım.
Bakayım. Hmm.
Bunu iki numaraya koyuyorum.
Tamam. Ben de şunu açacağım.
Ben de bu arada yine Magnum'un e,
Eylül. Hı.
Evet arkadaşlar göstereyim.
böğürtlen hı hı,
Ee, şöyle böğürtlendim. Karadutlu.
Magnum. Ben de göstereyim.
Magnum.
Antep fıstıklı Magnum'u deniyorum şu anda.
Şöyle.
<laughs> Canın çekti değil mi?
Hmm.
Ben Magnum'un Antep fıstıklı dondurmasını bir numaraya koymak istiyorum.
Ben de bunu iki numaraya koyacağım.
Yine o zaman Eylül'cüm son şey kaldı. E, Bugido'nun dondurmaları kaldı. Bim'in. İkisi de Cornetto'nun Algida'sına benzeyen bir şey. Bir tanesini çikolata kaymağı Dugi'yi Eylül denesin. Choco Ring'i de ben deneyeyim.
Nerede şöyle.
Bunlar da Cornetto Vari. Ayrıca bu Chico Ring'in Maxi Boy dondurmasıymış.
Hmm. Ben bunu birinciye koymak istiyorum. Çok güzel. Ayrıca bu e, şöyle göstereyim.
Ben bunu iki numaraya koyabilirim.
Bizim hepsi kadar dondurmalarımız kaldı. O yüzden e, anne sen seç.
Ben aslında beyaz mininin tadını biliyorum.
Ben de biliyorum.
Ee, işte tattığım lezzetler içerisinde bunu ben e, bir numaraya koyabilirim. Magnum Beyaz Büyü'yü.
Tat.
Tadalım mı?
Tadalım. Buna bildiğim sanırım.
Hmm, harika.
Evet.
Süper.
Çikolatası süper. Dondurması nasıl?
Hı hı.
Evet. Şöyle bademli benimkisi.
Çikolatası harika. Dondurması da diğer dondurmalardan çok farklı değil bence.
Değil.
Hı hı. Bir numaraya koyuyorum. Bu da Magnum'un klasik standart dondurması.
Böyle. Ben bunu üçüncüye koymak istiyorum.
Ben de klasik dondurmayı iki numaraya koyabilirim. Dondurması ve çikolatasının kıvamı çok güzel. Şimdi
Evet arkadaşlar, bugün videomuzu bitirdik.
aslında videomuzu bitirdik derken şöyle bir kanıya da vardık. Dondurmalardan burada hem ucuz hem de pahalı dondurmalar vardı.
Evet.
Fakat biz mesela yine pahalı dondurmalardan bir tanesi olan Double Fıstığı son numaraya koyduk. Çünkü beğenmedik, güzel değildi. Fakat burada yine Bim'in çikolata kaymak dondurmasını ise bir numaraya koyduk.
Evet, tadı gayet güzeldi bence.
Dolayısıyla burada fiyattan ziyade tat ve lezzetler ön plana çıktı. O yüzden bu videoyu yiyebilirsiniz. Fıstığı kesinlikle almayın.
Hı.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Görüşürüz.